Vallahi var ya. Arkadaşlar bulunduğumuz noktada ikinci bir kaza gerçekleşti. Resmen şaka gibi. Arkadaşlar iyiyiz, herhangi bir sıkıntı yok. Yolda giderken lastik patladı. Biz yolumuz dikenli demiştik, bak lastiği patlattık.
Kaza yapmışlar galiba. Çok geçmiş olsun dileklerimizi sunuyorum ben.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey varsa da her zaman buradayız. Sıkıntı yok. Sosyal medyada rakiplik güzel ama ne de gerçek gerçek hayatta sıkıntı yok yani. Rakip olsak da yapabileceğimiz yardımı ederiz. Bak bir dakika.
Tuz yok mu tuz? Ben tuz arıyorum.
Var kanka. Komik değil ki bu yaptığın ama. Komik değil yani.
Benim yaptım mı?
Bu.
Ne yaptı o?
Aa, Mehmet geldi.
Teşekkür ederim Mehmet.
Yayını mı izliyordun lan?
Mehmetler.
Kaza yaptık ya. Lastik patladı. Ben yolum dikenli demiştim. Yolumuz dikenli dedim, lastik patladı.
Civciv. Artık civcivin değilsem gözüme gözükme.
Ne yapıyorsun sen cellat? Aşağıya iniyorsun.
Ben cellata laf ettiğim için bana çok şey yaptınız, tepki gösterdiniz.
Cellat benim babam oğlum.